Selamünaleyküm. yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi dört Sofular Köyü Mehmet Selçuk kardeşimizin evi. Bahçesinde şu anda salatalık toplayacağız. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Evet, salatalık. Evet, salatalık arkadaşlar toplayacağız. İzni var. Hay maşallah. Evet, burada da var. Toplayalım. Doğadan. Evet, hay maşallah, şunlara bakın ya. Hay maşallah. Görüyorsunuz. Evet. Doğal salatalıklar. Hay maşallah. Evet, salatalıklarımızı da topladık Allah'a şükür. Görüyorsunuz doğa. Dalından halka.